Başarılar diliyoruz.
Cerfeli Esat Kavas, Ece Nora Demirel, Lider Serbest, Tarık Alp Başaran.
Okulların açılmasıyla, özellikle de şu günlerde havaların soğumasıyla birlikte viral enfeksiyonlarda belirgin bir artış bekliyoruz ve yayılımında böyle kalabalık ortamda yaşayan insanlarda, okullarda, kreşlerde, yurtlarda, asgari alanlarda yayılım daha kolay olmakta. Özellikle hasta çocukların aileler tarafından okula gönderilmemesi lazım. Evde dinlenmeleri lazım. Çünkü bunlar okula gittiğinde başka çocuklarla da daha rahat bir şekilde bulaştırabiliyorlar. Eğer okulda o anda enfeksiyon salgını varsa maske kullanabilirler. Yine sınıfların en geç saatte bir havalandırılması lazım. Buna dikkat edilmesi lazım. Evde de çocukların dirençlerini arttırabilecek bir takım yöntemler var. Özellikle beslenme çok önemli. Beslenme derken yeterli ve dengeli bir şekilde beslenme söz konusu. Yani her gıdadan, karbonhidratlardan, yağlardan, proteinlerden belirli bir oranda dengeli bir şekilde beslenmesi gerekiyor çocukların. Çünkü eğer sadece karbonhidrat beslenirse bağışıklık sistemi yetersiz gelişecektir ve zayıf olacaktır. Buna dikkat etmek lazım. Yine çocukların bağışıklığını güçlendirebilmek için bir takım vitaminler, mineraller verilebilir ki bunların başında özellikle D vitamini çok önemli. Yine bunun yanında C vitamini verilebilir. Eksik olan çinko eksikliği varsa çinko bağışıklıkta çok önemli. Selenyum eksikliği varsa bunu takviye etmek lazım. Bağışıklıkta çok önemli. A vitamini, magnezyum gibi bir takım mineraller takviye edilirse bağışıklığı güçlü olacaktır. Yine çocukların uyku ritmi çok önemli. Uykusu yetersiz olan, 8 saatten az uyuyan çocuklarda bağışıklık sistemi zayıf olacaktır. Yapay katkı gıdalarıyla işlenmiş gıdalardan olabildiğince uzak kalmak lazım. Bir takım cipslerdir, çikolatalardır ya da yapay tatlandırıcılar, bir takım yapay koruyucular Eklenmiş gıdalardan olabildiğince uzak kalmak lazım. Mümkünse doğal, organik, annemizin evde yaptığı yiyecekleri mümkünse bunlarla beslenmek daha doğru olacaktır. Ve okullarda, kantinlerde uygun olmayan, çocuklar için sağlıklı olmayan gıdaların satılmaması ya da tavsiye edilmemesi çok önemli. Son dönemlerde teknolojinin gelişmesiyle birlikte her çocuğun neredeyse elinde bir telefon, akıllı telefon ve iPad bulunmakta. Bunları da uzun süre kullanan çocukların bağışıklık sisteminde bir zayıflama olduğu gösterilmiş. Yine bir takım psikolojik sorunlar yaratabildiği gibi bağışıklığı da etkilemekte. Bunlardan mümkünse olabildiğince uzak kalmakta fayda var.